AKP'li Cahit Özkan uçtu. Oyumuzu %75'in üzerine çıkaracağız. AKP Grup Başkanvekili Cahit Özkan katıldığı programda, kur ile ilgili açıklamasına Japon yeni ile ilgili verdiği örneğe aldığı tepkinin organize bir grubun saldırısı olduğunu belirtti. Armağan Çağlayan'ın Zor Ama Yine de Sor programına bu hafta AKP'li Cahit Özkan katıldı. AKP Grup Başkanvekili Cahit Özkan, doların değeri ile ilgili Japonya bir mukayese yapıyor mu? Nasıl başarısız bir ekonomiyiz, diyerek kendi ekonomilerini değerlendiriyor mu? Bu ülkede faizle mücadelemizi sonuna kadar sürdüreceğiz, sözlerine gelen yorumlar için, bana göre organize bir ekibin saldırısına muhatap oldum şeklinde konuştuk. Üreten fabrikaları sattıklarını unutan AKP Grup Başkanvekili Cahit Özkan önemli olanın üretim olduğunu, saldırıda bulunan ekibin aslında söylemeye çalıştığı şeyi ben o programda söyledim. Önemli olan milli gelir, üretimdir, istihdamdır, ihracattır. Yine olsa yine söylerim. Konuştuklarımın arkasındayım. Diyoruz ki, biz ülkede artan refahı topluma eşit bir şekilde paylaştırma esasına üzerine meseleye yaklaşmamız lazım, sözleri ile aktardı. Bir yandan faizi teşvik ederken bir yandan da faizi kötüleyen AKP Grup Başkanvekili Cahit Özkan, ben kura mı bakmam lazım yoksa faize mi bakmam lazım? Faizin yüksek olduğu bir ülkede üretimin, yatırımın ve istihdamın olması mümkün değil. Yatırım ortamını iyileştirecek, yatırım imkanını artıracak ve istihdamı geliştirmek suretiyle, dinamik olan genç nüfusumuza iş üretebilecek ekonomiyi arzu etmemiz lazım. Kur üzerinden değerlendirme yapmak yerine faiz ve yatırım üzerine değerlendirme yapalım dedim şeklinde konuştu. AKP Grup Başkanvekili Cahit Özkan, bir meseleyi değerlendirirken, doğruyu söylediğimiz zaman bir linç girişimi ile karşı karşıya kalmamız, bunun kabul edilebilir bir tarafı yok. Çünkü bu demokratik açıdan da doğru değil. Avrupa'da bir vatandaşın yaşayacağı ortalama evin aylık kirası 1500-1700 euro olabiliyor. Değişik ihtiyaçları da değerlendirdiğimiz zaman, Avrupa'da ay sonuna artı bakiye ile kalabilmesi, tasarruf edebilmesi mümkün değil diyen AKP Grup Başkanvekili Cahit Özkan'a Armağan Çağlayan, Türkiye'de mümkün mü şeklinde soru yöneltti. Kendi trollerini unutup sosyal medya trollerinden dem vuran AKP Grup Başkanvekili Cahit Özkan, bakınız şimdi bizi troller bekliyorlar, hemen üzerimize gelecekler. Türkiye'de de asgari ücretli açısından sıkıntının varlığının farkındayız ancak Avrupa'da 1500 euro ile bir ay kirada oturabilirken Türkiye'de 125 euro ile oturabilirsiniz açıklamasında bulundu. Yapılan seçim anketlerinde çıkan sonuçlar hakkında yorum yapan Özkan, biz diyoruz ki inşallah 2023 seçimlerinde tarihi bir rekorla ipi göğüsleyeceğiz. %75'in üzerine çıkacağız. Zaten elbette amacınız seçimleri kazanmaksa hedefiniz yıldızlar olmalı. Ben AK Parti Grup Başkanvekili olarak, Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde, siyasetinin acaba %100 vatandaşımız neden bizi desteklemiyor, bu arzuyla bu hedefle siyaset yapıyoruz açıklamasında bulundu. 2023 seçimlerinde %75 oy alacaklarını iddia eden AKP Grup Başkanvekili Cahit Özkan, %75 dedi, bu hangi kafada, diye soruyorlar.
Biz de diyoruz ki, Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde %53 oy oranını görmüş bir Cumhur İttifakı olarak, %75'i hedeflemede daha doğal ne var, birileri %23 oy alarak %50 artı 1 almayı hedefliyor. Kimse %23'den %50'ye nasıl gidiyorsun diye sormuyor. %53 oy alan ittifakın %75 oy alma hedefine hayalperestlik olarak bakıyor şeklinde konuştu.